Susmadan merhabalar efendim. Sizler susmayın, içinizi dökün. Biz de burada birlikte toplayalım. Kimle? Psikiyatrist Tanju Sürmeli ile ve avukatımız Hüseyin İnan İzmirlioğlu'yla beraber. Burada kocaman bir aileyiz ve sorunları çözmek üzere buradayız. Şimdi az önce hatırlatmayı izlediniz. Mustafa Bey e, ve tabii ki annesi ve babası Ahmet Bey ve Gülizar Hanım buradalar. Biz torunumuz Aysima'yı istiyoruz diyorlar ve özellikle Aysima'yı istemelerinin sebebi de anneleriyle, yani Aysima'nın annesiyle, onların da geliniyle Gizem'le ilgili korkunç iddiaları. Diyorlar ki Gizem bir fuhuş çetesinin eline düştü ve o fuhuş çetesi tarafından çalıştırılıyor olabilir ve Aysima da böyle sağlıksız bir ortamda büyüyor olabilir. Tabii dün Gizem bambaşka iddialarla yayına katıldı. Bugün de Gizem'i dinleyeceğiz. Ne olmuştu peki? Bir hatırlayalım. Ve bu arada e, tabii biraz sonra Gizem'den, Gizem'in iddialarını da dinleyeceğiz. E, bir hatırlatalım bakalım ne olmuştu. Ondan sonra dinleyelim.
sekiz Eylül'den beri torunumuzu göremiyoruz diyerek programımıza başvuran Gündüz çifti, gelinleri Gizem'in kızını da yanına alarak Ali'ye kaçtığını iddia etmişti. Gelin Gizem yayına bağlandı.
Şu an o aile öyle bir rol oynuyor ki ben inanın şu an şoktayım.
Heh.
Çocukları kim kaçırdı?
Çocuklarım için Aydın'dan kaçırdılar. Ben peşlerine düştüm.
Ölümle tehdit mi edildi?
Biz demiş tek kurşunla Gizem'i hazırladık. Ölüm için bekliyoruz.
Gizem'in ardından iddiaların odağındaki Ali de yayına bağlandı.
Biz de akraba olarak desteğiz.
Abimin patronu diyor sizle ilgili. Akraba
Abinin patronu değil,
Abisi öyle.
falan demiyor.
arkadaşıyım ben, arkadaşım.
Ali ile Gizem arasında nasıl bir ilişki var?
Kimse sevgilisi mevgilisi değil.
Da iddia var.
Benim onun yaşında kızım var, Allah'tan korkun.
Ali'nin eşi mesaj attı mı?
Beni yuvamdan edecekler diyor.
Kayıp. E beni yuvamdan edecekler.
Beni ailemden edecekler diyor. Böyle bir mesaj atıyor.
Ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Gizem'in de attığı resimler de var ona.
O, o mesajı, o mesajı size göstersinler, ispatlasınlar.
Gizem'in ona attı.
Mustafa ve Gizem'in çocuklarının akıbeti ne olacak?
Evet, Ali'nin eşi yuvam yıkılacak diye acaba Mustafa'nın kardeşine Taceddin'e mesaj attı mı? Bu önemli, bunu bilmek önemli çünkü çok kritik bir nokta burası. Ali ile Gizem gerçekten bir ilişki mi yaşıyorlar, birlikteler mi, sevgililer mi? Yoksa Ali Gizem'in abisinin patronu mu? Yoksa arkadaşı mı? Dün Ali Bey bağlandı, biz bir akraba gibiyiz dedi, aile gibiyiz dedi. Şimdi bütün bunları sormak üzere Taceddin'e dönelim. Taceddin merhabalar. Taceddin Mustafa'nın erkek kardeşi. Merhabalar.
Yani bu Ali'nin eşi bana dört ay önce Instagram üzerinden beni aradı.
Evet.
Bu Gizem'in açık seçik resimlerini Ali'ye attığını görmüş. Yani bana attı. Bu sizin yengeniz mi diye bana sordu. Dedim evet. Baktım dedim bunun resimlerinin dedim, sizde ne işi var dedi. Böyle böyle dedi. Benim eşim atmış dedi. Dedim senin eşin kim? Dedi Dursun Ali Akkoç dedi. Ben daha dedim bu zamana kadar bu ismi duymadım. En son dedim Tekirdağ'dan alırken bu Ali diye dedim. Birini dedi resmini bana attı dedim bu mu Ali diye. Evet dedi bu dedi. Ondan sonra ben bunu sordum Gizem'e dedim böyle böyle yok dedi böyle bir şey yok dedi şey etti.
Şimdi hı hı.
Ondan sonra bu olaylar oldu.
Ancak biz sizden istedik. E, hatta biliyorsunuz dün burada Mustafa Taceddin'e attı o mesajları Ali'nin karısı deyince biz Ali Bey'e de bunu sorduk ve o da dedi ki İstanbul'un orta yerinde ben bilmem neyim diye bağırırım dedi. Eğer hakikaten benim karım e, Mustafa'nın kardeşine Taceddin'e böyle şeyler attıysa dedi.
Evet doğrudur.
Siz şimdi attığını söylüyorsunuz, doğru mu?
Evet. Evet.
Ama biz sizden rica ettiğimiz zaman ekran görüntülerini, yani belgeli bir şekilde o attığı görüntüleri
Evet. Babamda var aynı ekran görüntüsünü ben babama attım. Yani o bayanın bana yazdıklarını, resimlerin hepsini babama ben attım, abime de attım. Ben şu an İzmir'de çalışıyorum. Yani yayınınıza, canlı yayınınıza katılmak için dün de başvurmuştum.
bahsettiğiniz, anladım biliyorum da Taceddin Bey, bahsettiğiniz gibi bir şey yok. Sadece yani be, benim yuvam yıkılıyor falan gibi de bir şey yok. Ee, çok daha e, üstü kapalı, çok daha anlaşılması güç, böyle her yere çekilebilecek bir mesaj var ortada.
Evet.
Ali'nin karısı tarafından atılmış.
Evet.
Yani öyle sizin iddia ettiğiniz gibi benim yuvam yıkılıyor, ailem yıkılıyor falan gibi bir şey değil. E, tek kare bir fotoğraf var, öyle söylediğiniz gibi saçlar açık veya işte o söylediğiniz, bahsettiğiniz başka anlamlara çekilebilecek şeyler yok.
Evet.
Sizden bize gelen yok.
Şu an yani çalışıyorum.
Ee, size sorduk Ahmet Bey, siz de e, yok, onlarda bir şey yok.
Aynı resimleri gönderdi. Ha.
Yani onlarda sizin iddia ettiğiniz gibi bir şey yok. Çünkü bu iddialar çok büyük iddialar. Peki aynı zamanda Taceddin Bey sizin başka bir iddianız var. Aslında bu bomba gibi bir iddia. Yani aslında belki de şu ana kadar e, biz bambaşka taraflarını konuştuk olayın ama siz diyorsunuz ki biz artık kesinlikle güvenmiyoruz Gizem'e.
Evet.
Hatta biz hatta D N A testi istiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Yani Aysima değil, yani Atakan'dan D N A testi istiyorum ben. Yani abimden olduğuna dair, yani Atakan'ın abimden olduğuna dair D N A testi istiyorum ben.
Yani Aysima'nın kardeşin, kardeşi için. Peki bu testi size isteten nedir? Yani Atakan şu anda altı yaşında, doğru mu?
Gü- Doğrudur. Yani güve, yani güvencim yok yani.
Atakan altı yaşında. Tamam, Atakan altı yaşında. Gizem ilk ne zaman kaçtı evden?
Yani bu
Geçen sene
Geçen sene kaçtı. Peki geçen sene kaçtı ve geçen seneden beri çeşitli defalar gidildi, alındı, gelindi sizlerin iddiasına göre.
virüsler,
Atakan altı yaşında ama siz Atakan'la ilgili D N A testi istiyorsunuz. Şimdi bu çok büyük bir iddia.
evet istiyorum yani. Ben güvenmiyorum yani.
Tamam.
Bunu yapan yani bunu önceden planlamıştır yani. Bunu yeni yeni patlak vermeye başlıyor yani bu.
Yani peki neden mesela Aysima ile ilgili değil de Atakan'la ilgili istiyorsunuz D N A testini?
Yani Aysima yani
İkisi iki yaş var aralarında.
iki yaşar bu olay yani yani bir senelik iki senelik olay değildir. Ben Ali'yi aradım. Dedim böyle bir şey var mı? Bana dedi ki sahip çıksaydınız dedi, bana kaçmazdı dedi. Dedim delikanlıysan yerini söyle geleceğim dedim. Dedi ki erkekliğiniz varsa dedi karşıda bir yer söyledi gelin dedi. Ben çıktım evden gidiyordum, kız kardeşim tuttu beni. Gitme abi ne olur diye. Bir saat sonra gittim para verdiğim yere ona gel dedim, aradım telefonu kapalıydı. O kadar erkekliğin varsa dedim gel diye mesaj da attım ona. Ve ondan sonra benim bütün numaralarımı engellediler.
Peki böyle bir şey oldu mu? Siz böyle bir şeye tanık mısınız?
Evet, kendi söylemişti buna. Damatımı da aramış Ali. Ali denilen şahıs damatımı da
iki tane damatım var, iki.
İki damat var, ikisini de aramış.
aramış. İkisini de aramış. Ee, bunlara bir usluluk yapın. Sarıgazi'den, Samandıra'dan, Hasanpaşa'dan bir ev tutalım. Bunu boşandıralım. Mustafa da çocuklarını görsün, Gizem de görsün, Gizem'in yanında dursun, ben ona ev tutacağım diye Ali şahıs hem damatlarımın ikisini de aramış, bu kelimeleri söylemişti. Biz bununla memleketteydik. Damatım aradı diye, biz de Ali bu oyunları yapıyor diye, bu pisliği yapıyor diye bunun peşine bunun yüzünden düştük. Ümraniye'de Ali benim gelinimle buluşmuş, çocuğuma pasta, e, bir çorap almış vermiş. Ali'ye buradan soruyum, beni dinlesin. Kendinin kız çocuğunu bir vatandaş tanımadığı, bilmediği adam Kuşadası'nda, Aydın'da, Tekirdağ'ında, Sivilli'de eğer gezdiri de onun vicdanı kabul ederse bizim de vicdanımız kabul eder. Ali'yi öyle söyleyeyim ben.
Peki siz Taceddin'in iddiasına ne diyorsunuz? Yani ben Atakan için D N A testi istiyorum diyor. Siz aynı şeyi istiyor musunuz mesela babaannesi ve dedesi olarak?
Evet, aynı aynı fikirdeyiz.
Atakan için D N A testi
Yani biz de
Aynı.
istiyorsunuz.
Aynı fikirde.
şüphelerimiz, şüphelerimiz var ama
Aynı fikirdeyiz.
Ama siz buraya geldiğinizde bana geçen Mayıs'ta, yani iki bin yirmi Mayıs'ında evden kaçma
içimizde taşıyor.
Şimdi
olayının ilk defa gerçekleştiğini söylediniz. Oysa Atakan altı yaşında.
şimdi
Evet, o geldiğinden beri ara ara böyle bir yere gideyim, merkeze ineyim, böyle bir şeyler Yapıyordu. Ama biz böyle hiç şüphe bu iş başımıza geleceğini hiçbir zaman düşünmedik.
Geldiğinden beriden kastınız ilk gelininiz olduğu andan itibaren.
Evet.
Yani sekiz sene önce, sekiz buçuk yıl öncesinden bahsediyoruz.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Peki siz çok daha emin bir şekilde söylediniz Ahmet Bey, ben D N A testi istiyorum diye.
Şimdi şöyle söyleyeyim Ece Hanım.
Ha.
Ee, dün Mustafa dedi ki kendisini yaktırmaya çalıştı. Ben ellerimle söndürdüm. Bu altı aylık veya bir senelik gelinken başka bir mesajı yakalandı.
Evet.
Ama ben bunu iki sene sonraya duydum. Bak iki sene sonraya duydum. Amca, yani benim oğlum demiş ki sana gidip aldığım yere teslim edeceğim amcana demiş. Babası yok.
Onun üzerine mi kendisini yakmaya çalışıyor?
Aynen öyle.
Ee, sakın beni oraya götürme. Ben bunu bir kere yaptım. Yanlışlık oldu. Beni oraya götürürseniz kesin öldürecekler diye.
Şimdi altı aylık evliyken yakalanıyor, öyle mi?
Altı aylık evliyken yakalanıyor.
Bu sekiz buçuk yıllık evlilikleri var.
Ha.
Evet.
E, Aysima sekiz yaşında ama Aysima ile ilgili istemiyorsunuz. Atakan'la ilgili istiyorsunuz.
Asma ile istemiyoruz. Yani Asma bizim evladımız. Ondan eminiz.
O da evladımız. İkisi de
Ama
İkisi de evladınız hakikaten.
evladım. He, evet. İkimiz, ikisi de evladımız.
ama Atakan'daki
Onların ne suçu var?
Canım.
şüphemizi giderebilmemiz için.
Peki hemen Gizem telefon hattımızda galiba, değil mi? Gizem telefon hattımızda. Gizem merhaba.
E, Merhaba Ece Hanım.
Ee, Atakan